Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nemawashi tekniği hakkında bilgi vermek istiyorum. Konumuzun özünü Bernard Shaw şöyle ifade etmektedir. Akıllı insan aklını kullanır. Daha akıllı insan başkalarının da aklını kullanır. Japonca bir kelime olan Nemawashi iki kelimeden oluşmaktadır. Ne kelimesi kökleri, mawashi ise etrafından anlamındadır. Nemawashi kelimesi salt kelime anlamı köklerin etrafından anlamına gelmektedir. Esasında tam olarak bir ağacın kökünden sökülerek bir yerden bir yere taşınması için yapılması gerekenler anlamında kullanılmaktadır. İngilizce literatürde ise Lay the Groundwork deyimi ile açıklanmaktadır. İngilizce deyimin anlamı yapılacak iş için altyapıyı hazırlamak veya yapılacak iş için hazırlık yapmaktır. Yalın altı Sigma yönetiminde özellikle Toyota üretim sistemi prensiplerinden birisi olan Nemawashi, gerçek anlamına benzer bir şekilde yeni bir düşüncenin, bir uygulamanın organizasyon içinde gerçekleştirilmesi için kullanılmaktadır. Ağacın kökleriyle bir yerden bir yere taşınması esasında ağacın köklerine zarar gelmemesi için çok dikkatli çalışılması ve zaman harcanmasını vurgulamaktadır. Bu neden mi yapılmaktadır? Çünkü ağacın taşındığı yerde de sağlıklı bir şekilde kök salması amaçlanmaktadır. Yani arkadaşlar, bu ağacın taşındığı yerde sağlıklı olarak yetişmesi için o toprağın kendisini kabul etmesi gerekir. Bu durumda ilişkin olarak İbn Haldun her akıl idrak edemediği ve gücünün yetmediği şeyleri inkar eder diyerek bir değişikliğin kabul edilmesi için aklın yeterince ve samimi olarak bilgilendirilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Nemawashi yaklaşımında bulduğunuz yeni fikir, yeni uygulama ağaca, temsili bu ağacın dikileceği organizasyonun çalışma kültürü, kaynakları kullanan yöneticilerin karar verme özellikleri, organizasyonun karar alma sistematiği gibi hususlar da ağacın köklerine benzetilir. Ağacın kökleri ne kadar sağlam kalırsa ağacın o kadar çabuk kökleneceği ve doğal yaşantısına devam edeceğinden hareketle yeni fikrin veya uygulamanın yöneticilere anlatılması, anlaşıldığının teyit edilmesi, olası belirsizliklerin giderilmesi, varsa sorularının cevaplanması ve önerilerin alınması ve değerlendirilmesi, olurlarının önceden alınması yoluyla ortak aklın kullanılarak uzlaşmanın sağlanması hedeflenir bu teknikte. Nemawashi tekniği yeni fikrin veya projenin resmi olarak işlemlerin başlatılmadan önce sistematik bir yaklaşımla organizasyon içinde ilgili karar verici paydaş ve çalışanlarla iletişim ve ilişki kurularak ortak aklın ve uzlaşmanın gerçekleştirilmesi sürecidir. Yani arkadaşlar anlayacağınız kervanın yolda değil de yola çıkılmadan önce düzenlenmesi işidir. Yeni fikirlerin ve yeni uygulamaların yöneticileri tarafından kabul edilmesi için anlaşılması gerektiği yıllar önce İbn Haldun bize öğretmiştir. Bu öğretiye uygun Türk kültüründe birçok eylem, deyim ve atasözü bulunmaktadır. Bunlardan bazıları: Karar ile ilgili eylemlerimiz karara bağlamak, karar altına almak, karar kılmak, karar vermek, karar almak, karara varmak. Atasözü ve deyimlerimiz: danışan dağı aşmış, danışmayan düz yolda şaşırmış. Bir elin sesi çıkmaz, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir el bir eli yıkar, iki el bir yüzü yıkar. Bilmemek ayıp değil, sormamak ayıp. Akıl akıldan üstündür, yol sormakla bulunur. Akıl ve fikir ile ilgili eylemlerimiz akıl danışmak, fikir danışmak, düşünüp taşınmak, akıl vermek, aklına yatmak, akıl var, izan var, aklın yolu bir, aklınla bin yaşa. Aklın süzgecinden geçirmek. Bu arada önemli bir noktayı vurgulamak isterim. Nemawashi tekniği lobicilik yaklaşımı ile karıştırılmamalıdır. Lobicilik ile amacın ulaşılmasına olanak sağlayan etik dışı davranışlar, rüşvet gibi kanun dışı faaliyetler dahil her türlü davranış ve düşünce kabuldür. Ancak Nemawashi tekniği denilince karar vericiler dahil kararı etkileyecek, karardan etkilenecek olan taraflar ve paydaşlar ile karar öncesinde gayri resmi toplantı ve görüşmelerin yapılması, yani aklın danışılması, fikir alışverişinde bulunması gibi faaliyetler akla gelmelidir. Nemawashi tekniği resmi ve gayri resmi toplantılarla uygulanabilir. Karar verici ve paydaşlarla birebir veya küçük gruplar halinde görüşebilir. Amaç, karar verici ile fikir babası arasında, yani proje sorumlusu arasında resmi toplantılarda ortaya çıkabilecek anlaşmazlıkların, yanlış anlaşılmaların önceden birebir veya gayri resmi ortamda konuşulup anlaşılmasının sağlanmasıdır. Nemawashi tekniğinde kararlar ilgili tüm birimlere, kişilere danışılarak, tüm seçenekler detaylı olarak düşünülerek ve uzlaşarak, gerekirse bu faaliyetler yavaşlatabilir, alınmalı. Ancak alınan kararlar çok hızlı bir şekilde uygulanmalıdır. ABD eski başkanlarından Abraham Lincoln, eğer ağaçları kesmek için 6 saatim varsa bunun ilk 4 saatini baltamı bileylemek için harcarım demektedir. Einstein ise benzer şekilde bir problemi çözmek için eğer 60 dakikam varsa 55 dakikasını problemi, 5 dakikasını da çözümü düşünmek için harcarım demektedir. Görüldüğü üzere planlama ve hazırlık işin esası kadar bazen çok daha önemli olmaktadır. Atalarımız bu konuda acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır demiştir. Son pişmanlığın fayda etmeyeceğini hatırlayarak hazırlık aşamasına önem vermeliyiz. Nemawashi tekniği bize doğrudan projemizi en kısa sürede uygulamayı değil, projemizi tüm paydaşlarla ve karar vericilerle paylaşmamızı önermektedir.
Projemizin içeriğini, amacını, kapsamını onlarla açık açık konuşarak, onlara faydalarını anlatarak, onların görüşlerini alarak, projeye onların penceresinden bakarak ve çekincelerini anlayarak ilerlemeyi ve ortak akıla ulaşmayı hedeflemeliyiz. Ortak akıl esasında karar verici ve paydaşlarla varılmış olan uzlaşmanın eseridir. Bu gayri resmi uzlaşma projeyi resmi olarak başlatmadan veya bizim tabirimizle yola çıkarmadan, yani kervanı düzenlemiş olarak yola çıkmamızı sağlayacaktır. Görüldüğü üzere bizim kültürümüzde akıl akıldan üstündür prensibiyle akıl almak ve akıl danışmak gibi eylemler vardır. Ancak biz Türkler bilen, Japonlar ise bunu günlük üretim faaliyetlerinde yapan, uygulayan oldukları için fark yaratmaktadırlar. Japonların kervanı bir kere yola çıktı mı tam gaz dağı aşarken bizim kervan yola çıkıyor, duruyor, bazen de dağı aşmayı bırakın düz yolda bile yolunu şaşırıyor. Nemawashi tekniği organizasyon içinde iletişim kurulması ve uzlaşmanın gerçekleştirilmesi sürecidir aynı zamanda. Organizasyon içi ilişki ve iletişim için dörder husus ön plana çıkmaktadır. Organizasyon içi ilişki için içten ve samimi olun, ekibinizi kurun, proaktif olun ve en son olarak organizasyonun resmi ve gayri resmi yapısını öğrenin. Şimdi de organizasyon içi iletişime göz atalım. Bunun için paylaşımcı olun, İşe arkadaşlarınızdan başlayın ve genişleterek devam edin. Projenizin ilk taslak planını oluşturun ve anlatmaya başlayın. Ve son olarak projenin taslak planını gayri resmi toplantılarla düzenli bir şekilde ta ki olgunlaşıncaya kadar anlatın. Bu dörder adımlık ilişki ve iletişim adımlarıyla proje tüm paydaşlarla ve karar vericilerle detaylı bir şekilde paylaşılmış olur. Artık projenin resmi olarak açıklanması, yani projeye resmiyet kazandırılması aşamasına gelinmiştir. Bırakalım arkadaşlar bu aşamada Japonlar projelerine başlaya dursun. Biz gelin hep birlikte Japon ve bizim kültürümüzde içeren Batı kültürünü karşılaştırmaya başlayalım. Bizim kültürümüzde ve genelde Batı kültüründe projeler resmi toplantılarda anlatılmaktadır. Eğer üst düzey yöneticilere resmi toplantı öncesinde anlatılması durumunda çok yoğunum, anlamıyor musun benim buna vaktim yok, eğer yapacağınız resmi proje toplantısında bunu anlatacaksan şimdi niye anlatıyorsun gibi tepkilerle karşılaşırız. Adı geçen resmi toplantılarda projeyi anlattığımızda da genelde karar bir sonraki veya birden çok sonraki toplantılara kalır. Çünkü bunun için geçerli ve herkes tarafından kabul edilebilen bir mazeretimiz vardır. Toplantıda sorulan, cevabı tatmin etmeyen sorular için, toplantıda ortaya çıkan görüşlerin ve bakış açılarının araştırılması için proje sahibinin ilave süreye ihtiyacı olacaktır. Böylece karar başka bahara kalmış, yönetici de mutlu bir şekilde yoğun temposuna devam edecektir.
Japon kültüründe ise eğer karar verici projeyi ilk defa resmi toplantıda duyarsa kendisine hakaret edilmiş hisseder, kendisinin önemsenmediğini düşünür. Bizdeki durumun tersi yani. Sonuç olarak atalarımız danışan dağı aşmış, danışmayan düz yolda şaşırmış diyerek uzmanlığa, bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek takım çalışmasına önem vermiştir. Nemawashi tekniği esasında bizim kültürümüzde yer alan ama günümüzde üstü toz kaplamış eski bir alışkanlığımız olduğunu düşünüyorum. Bu Nemawashi tekniğinin özünde iletişim, ortak akıl ve uzlaşı oluşturma kültürü vardır. Yani Japon çalışanlar yöneticilerine rağmen değil, yöneticileriyle birlikte ve beraber bir takım olarak hedefe varma yolculuğunu planlamaktadır. Daha açık ifadeyle Japonlar çorbada, yani problemin çözümünde herkesin tuzu var yaklaşımını ve herkesin elini taşın, yani problemin altına koymasını zorlayarak çözüme gitmektedir. Günümüz şartlarında bizim kültürümüzün bir parçası olan atasözlerimizi unutur, gerektiği gibi uygulamaz, yaptım oldu, yaptımsa ben yaptım, yönetici değil miyim diyerek bireyselciliği ön plana çıkartırsak, hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir sözünü rehber edinmezsek, maalesef düz yolda bile şaşırır, Japonların tuzunu yutarız. Bakar mısınız? Bir Japon firması olan sadece Toyota firmasının dünya genelinde 5 bölgesel karargahı, 20 tasarım araştırma geliştirme merkezi ve 67 adet üretim fabrikası bulunmaktadır. Malumunuzdur ki bu fabrikalardan bir tanesi de Türkiye'dedir. Bu video Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümüne özgü başlattığım bireysel gelişime destek ve cahillikle mücadele projesi kapsamında hazırlanan Yalın Altı Sigma konulu 94. Toplamda ise 187. videosudur. Nemawashi tekniğini anlatan videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Yolunuzun sürekli gelişim içinde kendinize ve çevrenize, milletinize ve insanlığa faydalı ve yararlı olacak şekilde akıl ve bilgi, sevgi ve merhamet, adalet ve hukuk, yardımlaşma ve işbirliği, güzel ahlak ve iman dolu olmasını dilerim.